Merhaba herkese. Radyo Cem YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Cem Berberci ben. Öncelikle ışıktan da anlaşılacağı üzere ilk kez bir akşam yayını yapıyoruz. Umarım görüntü iyi geliyordur şu an size. Konumuza geçelim. Konumuz Spor Toto Süper Lig'in yeniden başlaması olacak. Konuyla alakalı bir de telefon bağlantısı yapacağız ilerleyen dakikalarda. Biliyorsunuz koronavirüs vakası sebebiyle Süper Lig bayağı bir süredir oynanmıyor. Ara verilmişti tıpkı diğer tüm Avrupa Ligleri gibi. Sonrasında bazı Avrupa Ligleri ligi bitirme kararı aldılar. Bazıları ligin hiç oynanmamış sayılması kararı aldılar. Bazı liglerde içinde Spor Toto Süper Lig'in de olduğu bazı liglerde de uzun bir aranın ardından ligler yeniden başlıyor Cuma günü. Ligler başlıyor ama çok tartışıldı. Acaba başlamalı mıydı, başlamamalı mıydı, erken mi, oynanmalı mı, oynanmamalı mı diye. Türkiye'de basketbol için Euroleague'de basketbolda yine bu organizasyonlar iptal edildi, oynanmamış sayıldı. Spor Toto Süper Lig için de böyle karar beklenen kesimler vardı. Ama bu kesimlerin bekledikleri karar çıkmadı ve Süper Lig kaldığı yerden devam edecek. Nereden kalmıştı diye soracak olursanız buradan kalmıştı. Zirvede Trabzonspor vardı. İkinci Başakşehir aynı puandalar, 53'er puan. Galatasaray 3. sırada 50 puan. Demir Grup Sivasspor 49 puanla 4. sırada yer alıyordu. Gerçekten de kalan 8 hafta çok önemli maçların olduğu bir lig olarak göze çarpıyor. Üst sıralardaki takımların birbirleriyle oynadığını göreceğiz. Zira üste bakıyoruz hep alt sırada da çok önemli maçlar olacak. Gördüğünüz gibi puanlar birbirine de aşırı derecede yakın. Alttan başlıyorum 22, 23, 25, 25, 26, 26, 28, 30 diye devam ediyor yukarı doğru. Her maç, her puan, her gol çok değerli, altın değerinde gerçekten de. Burada sistemin şu an için dışında kalmış gibi görünen takımlar, büyük takımlar dediğimiz Beşiktaş, Fenerbahçe var. Beşiktaş 5. sırada 44 puanla, Fenerbahçe'de 40 puanla 7. sırada. Zaten bu iki takım bu yıl yeni bir hocayla başlamışlardı sezona. Beşiktaş, Fenerbahçe geçen yıldan kalan Ersun Yanal'la devam ediyordu. Ama her ikisi de sezonu o hocalarla bitiremediler. Hatta şu anda Fenerbahçe kalan 8 hafta için pro lisanslı olan Tahir Karapınar isimli bir hocayla anlaştı. Kalan 8 haftayı onunla götürecek. Bunu da bu arada bilgisini verelim. Şimdi en çok tartışılan şey şu tabii ki. Bu lig oynanmalı mıydı, oynanmamalı mıydı? Ne zaman oynanmalıydı? Bunu çok tartıştık ligin oynanmadığı bu süre boyunca.
Hatta 12 Haziran tarihi açıklandığı zaman da yine bütün kamuoyu bunu çok tartıştı. Acaba erken mi oynanıyordu, daha geç olabilir miydi ya da hiç mi oynanmamalı mıydı diye. Burada benim görüşümü soracak olursanız ben ligin biraz daha ileride oynanması taraftarıydım. Yani baktığınız zaman işte 1 Haziran'dan itibaren bir normalleşme süreci yaşadık. 2 gün öncesinde işte 65 yaş üstü yasak kısmen kalktı, 18 yaş altı yasak kısmen kalktı. İşte lokantalar, kafeler açılma saatleri uzadı. İşte tiyatrolar, sinemalar tekrar açılacak Temmuz ayı başı gibi. Hani bu arada futbolda oynanmalı mıydı? Çünkü gördüğünüz gibi sadece Spor Toto Süper Lig'de bile 18 takımı, 18 takım temsilciler, oyuncular, teknik direktörler aslında çok geniş bir aile, basın mensupları çok geniş bir aileyi kapsayan bir süreçti. Gerçekten de bu bir risk, buna katılıyorum. Ben olsaydım federasyon yerinde bunu biraz daha ileri ötelerdim. İşte örneğin Ağustos ayında kalan 8 haftayı oynatıp Eylül ayında yeni lige başlayabilirdik ama bu işin de o kadar çok süreci var ki gerçekten işte UEFA bir taraftan bastırıyor Ağustos'un 3'üne kadar bitsin. Çünkü onlar yeni yılın Şampiyonlar Ligi işlemlerini yapmak istiyorlar. İşte yani öyle bir sıkışmış takvim ki bir an önce oynansın bitsin isteyenler var. UEFA bastırıyor hani bütün ligler bitsin biz Avrupa kupalarını oynatalım diye. Avrupa kupalarının da kalan maçları var. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreçti. Ama dileriz bu kalan 8 hafta bir an önce biter ve bu ligin de artık şampiyonu belli olur, küme düşen takımı belli olur. Böylelikle bu sezonu tamamlamış oluruz. Ben şimdi bir telefon bağlantısı yapacağım. Çok eski bir arkadaşım Ali Kemal Zengin. Kendisi şu anda beden eğitimi öğretmenliği yapıyor ama çok önemli bir futbol geçmişi var. 18 yıl kadar futbol oynadı altyapılarda. Fenerbahçe altyapısında da oynadı. Şurada bir oynadığı takımlara bakıyorum. 12-13 tane takım var. İşte Denizlispor var, Çengelköy Spor var, kendi semti gibi bir sürü spor var. Üniversite okuduğu sıralarda da oynadığı takımlar var. İsterseniz onun da görüşlerini kısaca bir alalım. Sonrasında yeniden dönelim. Ali Kemal'e bağlanacağız şimdi.
Efendim?
Kemal merhaba, ben Cem. Nasılsın?
Merhaba Cem, sağ ol, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Spor Toto Süper Lig'in yeniden başlaması hakkında Radyo Cem'de şu an konuşuyorum. Seni de yayına almak istedim. Dilersen çok kısa bir iki sorum var sana.
Evet, seve seve. Dilimiz döndüğünce Döndüğünce cevaplamaya çalışalım. Dinliyorum.
Tamamdır, çok sağ ol. Öncelikle şunu soracağım. Ligin başlaması hakkında ne düşünüyorsun? 12 Haziran tarihi verilmişti federasyon tarafından. Bu kararı yorumlayabilir misin bize?
Liglerin başlamasıyla alakalı olarak yani söyleyebileceğim şu, federasyonun aldığı karar bence kesinlikle yanlıştır.
Hı hı.
Sonuçta futbol büyük bir ekonomi, endüstri ama bunu sahaya çıkıp top oynayan 22 kişi olarak da görülmemesi gerekir. Süper Lig takımlarının da zaten hani saha içi ve saha dışı ekipleri var. Yani neredeyse 100 kişiye yakın herhangi bir takımın çalışanı mevcut. Yani aşçısı, çaycısı, masörü, doktoru, top toplayıcısı vesaire. Yani örneklerini çoğaltabiliriz.
Evet.
Bunun yanı sıra hani tabii herkesin de olduğu gibi Süper Lig gözüyle de aslında bakmamak gerekiyor. Bunun da bir de hani sağlık açısından da baktığımız zaman amatör camia olarak mesela sırf futbolda 400 bine yakın 400-450 bin arası amatör futbolcu mevcut.
Hı hı.
Küçüğünden büyüğüne kadar. Şimdi bu kişilerden birbirine temas vesaire olması halinde ailelerine taşıma riskleri mevcut.
Doğru.
Yani örneklerinde gördük aslında bunu. İşte Fenerbahçe'de bir iki oyuncuda ve personelde çıktı. Beşiktaş'ta aynı, Ankaragücü, Erzurumspor ve birkaç tane daha takımda ve personelde de pozitif vaka aldı.
Hı hı.
Yani sonuçta hangi spor sağlıktan daha önemli olabilir ki? Dolayısıyla da yani liglerin başlaması bana göre yanlış bir karardır.
Anlıyorum, çok doğru söylüyorsun. Peki koronavirüs arasının lige bazı takımlar için olumlu olumsuz yönleri olacak mı sence?
Açıkçası koronanın yani bu virüsün olumlu bir tarafı olduğunu söyleyemem. Yani şöyle ki şimdi örnek vereyim. Juventus'ta oynayan milli futbolcumuz Merih örneğini verebilirim.
Evet.
Ön çapraz bağ ameliyatı oldu. Bu sakatlık mesela 6 ay fizik tedavi, fizibilite çalışmasıyla geçiyor. Yani toplamda sahaya dönüş çalışmaları böyle 7 ay 8 aya tekabül ediyor. Bu tarz oyuncular için yani sakat olan oyuncular için iyi ama onun haricinde hiçbir olumlu tarafı olduğunu söyleyemem.
Hı hı.
Zaten tüm dünya içinde çok zor bir dönem. Her geçen gün işte İngiltere Premier Ligi'nden olsun, Almanya'da gerçi bu sıralar pek çıkmadı. İşte diğer Fransa Ligi'nde birkaç kişi de çıktı. Türkiye'de keza öyle. Zor bir dönem gerçekten. Olumsuz yönlerinde de şöyle bir durum var aslında. Hani kulüplerin maçlardan, biletlerden, forma satışı, işte ürünler, oyuncu ve personel giderleri, bu yönde hani kulüplerin olumsuz anlamda bir maddi kayıpları var. Taraftar gözüyle de hani bakacak olursak da ülke olarak zaten futbolla yatıp kalkan bir milletiz.
Her haftanın başından da sonuna kadar futbol varken bir anda her şey sıfıra inmiş oldu. Yani futbol büyük bir güç.
Evet.
Dolayısıyla da geliri çok olduğu gibi gideri de çok olacaktır diye düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsun.
Bununla beraber de mesela bir örnek daha vereyim.
Hı hı.
Çarşamba günü Nihat Özdemir bir açıklama yaptı. İkinci Lig ve Üçüncü Lig Kulüpler Birliği ile.
Hı hı.
Buradan bir karar çıkmadı mesela. Yani şunu da söyleyeyim. İkinci ve üçüncü lig kulüplerinin %91'i futbol oynamak istemiyor.
Hı hı. Evet.
Yani oyuncular, başkanları, yöneticileri %91'i oynamak istemiyoruz diyor.
Hı hı.
Ama yine de bir karar verilemiyor. İşte son olarak da 15 ve 25 Haziran arasında, hatta öncesinde 25 Haziran'da net karar vereceğini açıkladı Nihat Özdemir.
Hı.
Daha sonrasında Kulüpler Birliği, 2. ve 3. Lig Kulüpler Birliği baskı yapınca 15 ve 25 Haziran arasında bir gün, ama ne zaman olacağı belli değil, sadece açıklayacak dendi.
Evet.
Yani artık bu durumda da şöyle de bir şey var. Sırf hani Süper Lig olarak konuşuyoruz ama genel olarak örnek veriyorum şimdi 15-25 Haziran'da bir ligin ne zaman başlayacağı açıklansa bu oyuncuların bir hazırlık süreci olacak. Sonuçta oyuncular bu ölü dönemde işte kilo alıp veriyor, sakat olanı var vesaire, oynamak istemeyeni, psikolojik anlamda moralsiz olanı. Atıyorum, örnek veriyorum, Temmuz'da vesaire başladı. Bu adamlar maç yapacak. Ne zaman bitecek de ne zaman yeni sezona tekrardan başlayacak, hazırlık yapacak. Bu da büyük bir soru işareti. Artık nasıl bir şey yapacakları meçhul ama biz de bekliyoruz. Bakalım nasıl bir çözüm üretecekler.
Evet, hayırlısı olsun. Peki çok küçük bir sorum daha var.
Bilmiyorum.
Sen olsaydın, yani senin düşüncene göre bu sezonu burada bitirir miydin? Oynanmamış mı sayardın yoksa tescil mi etmesine daha doğru olurdu senin için?
Örnek veriyorum, ben federasyon başkanı olsaydım hiçbir şekilde kimseyi düşürmezdim, kimseyi de yukarı çıkartmazdım.
Hı hı.
Yani geçen sene ne olduysa tekrardan aynı şekilde devam ettirirdim. Ama bunun şeyi virüs bittikten sonra olması gerekiyor. Şu anda öyle bir tehlike varken yani sağlık her şeyden önemli.
Evet. Çok doğru.
Evet.
Tamam Ali Kemal, çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili seyirciler, Ali Kemal'le gerçekten çok büyük bir tecrübe. Söylediğim gibi yayından önce de, bağlanmadan önce de 18-19 yıl kadar birçok kulüpte oynadı. Kendisi de bu konu hakkında ligin başlamasını biraz sıkıntılı görüyor şu anda. Gerçekten hani şöyle bir aklı selim düşündüğün zaman hep ikinci dalgadan bahsediliyor. Acaba tekrardan bir şey olur mu olmaz mı diye. Hani bu arada bir de futbol oynanır mıydı? Bana sorarsanız da oynanmaması gerekirdi.
En azından biraz daha beklemeliydik diye düşünüyorum. Ali Kemal'in son dediği de ligin oynanmamış gibi bir karar vermek en güzeli olur dedi. Aslında ben de onu düşünüyordum. Bu süreçte hep onu da düşündüm yani acaba öyle mi olsaydı gerçekten diye ama hani orada da şunu görüyorum, hani ya burada bu kadar emek var ama bu emeklerin hepsi hiçbiri oynanmamış sayılacaktı. İşte yılların serileri var. Mesela Galatasaray Fenerbahçe 20 yıl sonra yendi. İşte o da oynanmamış sayılacaktı gibi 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 bir sürü şey var aslında. Tabii ki sağlık her şeyden önemli. Ali Kemal Zengin'in son söylediği söz gibi sağlık her şeyden önemli. Dileriz bu ligin kalan haftaları da güzel bir şekilde oynanır ve kazanan, isteyen, hak eden şampiyon olur. Hak eden istediği yerlere gelebilir. Sevgili seyirciler, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir yayın daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar.